Merhaba arkadaşlar. Tekrar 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 ve tekrar dediğimiz gibi emekli bayramı ikramiyelerinde artış olabilir arkadaşlar. Artışlar emekli aylıklarına yapılan enflasyon zammı oranında olabilir. bin liralık bayram ikramiyesinde artış yine gündeme geliyor. Türkiye Emekliler Derneği artışlar emekli aylıklarına endekslensin talebinde bulundu. Eğer bu talep hayata geçerse ikramiye tutarı altı ayda bir yükselecek. Emekli Mayıs ayında bin yüz iki liralık bayram ikramiyesini cebine koyabilecek arkadaşlar. Biliyorsunuz yaklaşık on iki milyon emekli geçen yıl ilk olarak iki defa bayram ikramiyesini almıştı. Bu yıl Ramazan bayramı ikramiyesinin yirmi yedi otuz bir Mayıs tarihleri arasında verileceği, Kurban Bayramı ödemesinin de beş dokuz Ağustos tarihleri arasında yapılacağı gündeme gelmişti. Tarihler belirlenmişti. Türkiye Emekliler Derneği ikramiyeler iki bin on dokuz ve sonraki yıllar için emekli aylıkları artışına endekslenerek güncellensin dedi. Yani biliyorsunuz Ocak ayında emekli maaşlarına yüzde on nokta birlik zam yapılmış. Bu da enflasyon oranını oluşturmuştu. Yani bayram ikramiyeleri de en azından bu oranda arttırılabilir talebi var. Eğer bu talep hayata geçerse ikramiye tutarları altı ayda bir zamlanacak. Ocak ve Temmuz ayında. Ocak'ta S S K ve Bağkur emeklilerine bir önceki altı aylık dönemde gerçekleşen enflasyon oranı verilmişti zam olarak. on nokta on dokuzluk bir zam olmuştu arkadaşlar. Eğer ikramiye artışı S S K ve Bağkur emekli aylıklarındaki artışa endekslenirse ödemeler yüz bir lira yüz iki lira seviyesinde artış gösterecek. Biz de bunun beklentisi içindeyiz aslında. Emeklinin bayram ikramiyesi bin liradan bin yüz bir liraya çıkartılacak arkadaşlar. Temmuz'da da bu tutar yine iki bin on dokuzun ilk altı aylık enflasyon oranına göre daha da artış gösterecek. Tahminen yüz lira yüz elli lira arasında yine bir artış olabilir ve Ağustos ayındaki Kurban Bayramı ikramiyesinde emekliler bin iki yüz elli T L civarında bayram ikramiyesini alabilecekler arkadaşlar. Umuyoruz Türkiye Emekliler Derneği'nin bu talebi bir an önce hayata geçirilir. Biz de kanalımızda müjde olarak bunu sizlere duyururuz. Siz de aşağıdaki yorum bölümünden Türkiye Emekliler Derneği'nin bu talebi hakkındaki düşüncenizi paylaşmanızı bekliyoruz.